Merhaba. Suyunuza küçük bir çıra atarsanız ne olur? Mucize olur. Otadam olarak bilirim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bizim atalarımız eski kuyulara çıra atıyorlarmış. Çıra tomrukları. Çıra attıkları zaman tomruk olarak kuyunun suyu uzun süre taze kalıyormuş. Kuyuda mikroplanma olmuyormuş. Suyu içtiğiniz zaman harika bir ferahlık sağlıyormuş ve su insana canlılık veriyormuş. Bu bilimsel kadim bilgiyi aldım. Günümüzde yapılan bütün çalışmaları, çıranın yapısını inceleyerek çok farklı bir sonuç elde ettim. Bu sonucu da sizlerle harika düzeyde madde madde kısa kısa paylaşmak istiyorum. Bu ciddi anlamda bunu uyguladığınız zaman yaşamınızda harika bir olgunun başlayacağını söyleyebilirim. Ve çok hızlı bir anlatımla ilerliyoruz. Özellikle çırayı suya koyduğumuz zaman suda bakteri üretimi azalıyor ve suyun içine doğal fenolik bileşikler giriyor. Bu fenolik bileşikler de mikroplardan suyumuzu koruyor. Ve suya çıra koyduğumuz zaman parazit ve kurtçuk oluşumu suda hiçbir zaman gerçekleşmiyor ve suda yer alan larvaların yaşamı sonlanıyor. Suya çıra koyduğumuz zaman su uzun süre taze ve berraklığını devam ettiriyor. Suya çıra koyduğumuz zaman suda küf ve yosunlaşma yer almıyor. Bazı esnaflar damacana suyunu buzdolaplarına koyup ters olarak emme basma olarak gelen misafirlere ikram etmekte. Orada bir olay dikkatimi çekti. Damacana uzun süre değiştirilmeyip aynı damacana farklı su eklenerek sabit kaldığı zaman damacanın kıvrım yerlerinde yosunlaşma olur. Buna mutlaka dikkat etmenizi istiyorum. Aynı zamanda suyumuza çıra koyduğumuz zaman suya kimyasal koymadan suyu doğal yapısıyla birlikte korumuş oluyoruz. Ve çıra koyduğumuz zaman suya harika düzeyde bir hijyeni kazandırıyoruz. Çıralı su içildiği zaman mide ve bağırsaklarımıza harika düzeyde destek olmakta. Çıralı su içildiği zaman gaz ve şişkinlik problemi azalmaktadır. Ne kadar harika. Suda yer alan çıra bileşenleri midemizi korumaya yardımcı oluyor ve çırada yer alan fenolik bileşikler suya geçtiği zaman bizim vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşıyor. Düzenli çıralı su içtiğimiz zaman bağışıklığımız güçleniyor ve çıralı su hücrelerimizin yenilenmesine destek oluyor. Çıralı suyun bir özelliği de toksinlerin atılmasına yardımcı oluyor. Çünkü biz yediğimiz gıdalardan, hava kirliliğinden, egzoz gazlarından birçok toksik madde alabiliyoruz. Bunların da yine vücudumuzdan uzaklaştırılması yönünde bizim biyolojimize yardımcı olmaktadır. Ve içme suyuna çıra koyduğumuz zaman suyun tadı, nasıl diyeyim, odun su, reçemsi çok güzel bir tat ve ferahlık sağlamakta. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Çok eskiden birçok e, su ikram edilen taslar çıradan ve çamdan ve birçok dağlardaki özellikle özellikle kaynaklar, çeşmeler, boruları belli bir miktar çamın içinden geçmesi sağlanırdı. Bu düzeyde su en azından dezenfekte oluyor ve suya harika bir çamın aroması da eşlik etmiş oluyor. Çıralı suyu içtiğimiz zaman yorgunluk gidiyor ve çok güzel bir dinginlik kazanıyoruz. Ve vücudumuzun zinde olduğunu çok rahatlıkla bir deneyim sahibi olarak söyleyebilirim. Çıra koyduğumuz zaman suyumuz temiz oluyor, hijyen oluyor ve bir dağ esintisi gibi içtiğimiz zaman çok farklı bir ruh halimizin kazandığını da özellikle söyleyebilirim. Çıralı suyu içtikten sonra bakın lütfen videonun altına deneyiminizi bir şekilde yazın. Videoyu beğenirseniz de beğendi butonuna basın ki bu harika videoyu pek çok kişi görebilsin. Gelen sorularda en çok bir tanesi de otadamı. Ben bir litre suya ne kadar çıra koyacağım? Çıra suyun içinde ne kadar kalacak? bir litre suya nohut kadar bir çıra koyduğumuz zaman bir iki gün içinde kalması bizim çıralı suyu kazanmamıza yeterli. Peki suyumuz beş litre olursa bir kurşun kalem ya da tükenmez kalem büyüklüğündeki çıra üç dört gün kalması yeterli. Peki bizim suyumuz on dokuz litre damacana büyüklüğündeki bir suya ne kadar çıra koymalıyız? Bu durumda dört beş tane kalem büyüklüğündeki çırayı atıyoruz ve beş altı gün kalması yeterli. Peki en çok gelen sorulardan bir tanesi, çırayı nereden alabiliriz? Çıra marketlerde çok rahat satılan ve kolay elde edilen bir malzeme olduğunu söyleyebilirim. Bazen çırayı çok fazla suda bekletir.
Yoğun olarak koyduğun zaman su da yutarken birazcık acımsı bir durum olabilir. Bu da hiçbir telaş edecek bir şey yok. Suya ilave su koyduğunuz zaman suyun tadı normal hale gelir. Peki Hipokrat nedir bizim? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadam'ın kanalını lütfen takip edin, beğenin ve YouTube'un algoritması değişti. Beğenmediğiniz zaman bu harika emek gerektiren video başka yere dağıtılmıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.